Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir script moduyla karşınızdayım. Şimdi script modu nedir diye düşünenler olabilir. Öncelikle script modlarının nasıl kurulduğunu bilmeyenler için bir video çekmiştim. O videonun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan script modlarının nasıl kurulduğunu öğrenebilirsiniz. Bu videoda da sizlere yine güzel bir script modu tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi bu mod sayesinde neler yapabiliyoruz? Öncelikle onu anlatayım. İsterseniz ölümsüz olabilirsiniz. Hiç ölmezsiniz arkadaşlar. İsterseniz sağlığınızı anında yenileyebilirsiniz. İsterseniz durduk yere kendinizi öldürebilirsiniz. Veya bazı görevleri atladınız, aksattınız veya istediğiniz şekilde bitiremediniz. İsterseniz o görevlere anında dönebilir, tekrar o görevleri yapabilirsiniz. Bunu seçme şansınız var arkadaşlar. Debug Menu isimli bir script bu. Şimdi bu script'i çalıştırmak için öncelikle klavyenizdeki F bir tuşuna basıyorsunuz. Ee, tabii ki arkadaşlar bazen bende titriyor ama size titreye titreye göstereceğim. Sizde titremeyebilir. Bu menüyü açtığımda bende çok fazla titriyor, anlamadım. Belki güncellemesi çıkmıştır. Güncellemesi çıktıysa size linkini bırakırım. Şimdi debug menu çıktı. Burada görmüş olduğunuz gibi health var, yani sağlık, bir de reload seçenekleri var. Arkadaşlar bu seçenekler arasında geçiş yapabilmek için e, sağlık ve reload, yeniden yükleme, yeniden görevleri yükleme seçenekleri arasında geçiş yapabilmek için klavyenizdeki numpad tuşlarından ikiye basınca böyle inebiliyorsunuz. Bir alta, bir alt kategoriye falan. sekize bastığınızda da yine sekiz ile de geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii bende titrediği için tam görmüyorsunuz. Şimdi e, health e, seçeneği mavi yanıyorken numpad beş tuşuna bastığınızda ayrı bir seçenekler çıkar. Mesela burada en başta Heroes do not die, yani kahramanınızın ölümsüz olmasını istiyorsanız bunu on yapacaksınız. Bu mavi renkteyken numpad beş tuşuna basın, on olacaktır. Şu anda kahramanımız ölümsüz. İsterseniz bir görev alalım, yani bir çeteyle sa- savaşalım. Bakalım çete, evet şurada bir çete var herhalde arkadaşlar. Gidelim o çeteyle bir dövüşelim. Ee, bakalım gerçekten ölümsüz olmuş muyuz? Görelim.
Trade's gotten more aggressive post-fist.
Şu anda istersek numpad'le bu seçeneği kapata şey pardon F bir ile tekrar kapatabiliyorsunuz.
Gotta stop that.
Bu seçenek ekranda durmasına gerek yok. F bire bastım gitti. F bire basarsam geri geliyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi beni görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar dövemiyorlar. Bana vuramıyorlar ama ben istersem dövebiliyorum. Onlara istediğim şekilde vurabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Yani bende sıkıntı yok ama onlarda sıkıntı var. Onlar bana hiçbir şekilde vuramıyor görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şunları biraz döveyim. Sizlere de başka şeyler göstereceğim arkadaşlar. O yüzden şöyle bir Evet, şunlara bir dayak atalım. Tamam, şöyle bir iyice bir dövelim. Bu biraz anlatımı uzun sürecek. Video uzun sürecek. Bunun sebebi ben değilim arkadaşlar. Sebebine gelim hemen sizlere. Ee, çok seçeneği var bu script'in. O yüzden e, sebebi ben değilim, onu söyleyeyim. Anlatırken biraz uzun sürecek. Şimdi şunları bir dövelim. Evet. Bunlar bana ne de olsa vuramıyor. Şunları ben bir gel bakalım buraya. Al sana. Sen ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar şu silahlıyı döveyim de. Tamam. Şimdi burada ben script'i geri açıyorum. Ekranıma geldi. Şimdi ölümsüzlüğü kapatıyorum. Numpad beş tuşuna bastım, kapandı. Şimdi bana vuracaklar. Evet, canım gitti görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Canım gitti. Canımı yenilemek istediğimde e, buradan Revive Heroes'a seçeneğine geliyorum. Ve numpad beşe bastığımda sağlığımı otomatik yeniledim. Görmüş olduğunuz gibi dövsün. Sürekli beşe basacağım. Numpad'deki beşe. Ulan niye vurmuyorsun? Vursana oğlum. Vur oğlum vur. Tamam, sağlığım gitti. Tam ölecekken de basabilirim. Sıkıntı değil. Kaldırıp attı. Tamam, şimdi beşe bastım. Sağlığım yeniledi. Sürekli numpad beşe bastığımda sağlığım yenilenir. Kendi kendine yenileniyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada istersem mesela şöyle kendimi de öldürebilirim. Önce ölümsüzlüğü kapatsam bile mesela kendimi öldürebilirim. Nasıl yapacağım arkadaşlar?
Can't afford to stick around. Cops will be here any second.
Numpad'le Kill Heroes dediğim anda, numpad beşe bastığım anda kendi kendimi öldürmüş oldum. Bunu anlamış olduğunuzu düşünerek diğer seçeneğe geçiyorum. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ne, F bire basıyorum, kapatıyorum ama sürekli bu seçenek geliyor karşıma, ne yapacağım? Bu seçenek ekrandayken numpad'deki sıfır tuşuna basarsanız sizi bir önceki menüye atıyor. Yani debug menüsüne atıyor. Burası biraz titriyor niyeyse bilmiyorum arkadaşlar ama yani muhtemelen sizde titremeyebilir, bende titriyor bazen. Şimdi reload seçeneğine geliyorum. Reload seçeneği biraz karışık. Bunu siz kurcalayarak öğreneceksiniz. Mesela reload seçeneğine geldim. Numpad'deki beş tuşuna bastım. Karşıma görev, konu, bir, bir önceki görev, bir sonraki görev gibi böyle seçenekler çıkıyor. Burayı aslında kurcalayarak bulmanız lazım. Ama yukarıdaki misyon ve objektif seçeneklerinin eşleşmesi lazım görevler sırasında arkadaşlar. Mesela numpad'deki iki tuşuna basıyorum. Bir alt seçeneklere geçiyorum. Tabii ben de titrediği için arkadaşlar bunu size tam anlamıyla göstermekte gerçekten çok zorlanıyorum. F bire sürekli basıyorum. Ha. Şimdi Previous Mission dediğinde F beşe basıyorum. Bana burada karşıma şunu düzeltmeye çalışıyorum.
Ee, böyle bir seçenek çıktı. Şimdi misyon ve objekt, objektif yazan en üstteki seçeneklerin aynı olması lazım. Aynı değilse bazen istediğiniz göreve gidemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yukarıdaki ve en üstteki ve bir altındaki seçeneklerin mesela V N Tombstone Track üç, V N Tombstone Track üç Intro gibi böyle seçenekler var. Tabii ki bu görevlerin ismini biliyor olmanız da çok önemli. Ben tekrar Previous Mission'a mavi yazılı seçeneği F beş ile basıyorum. Bana bu sefer başka bir seçenek çıkarıyor arkadaşlar. Mesela Scorpion Fight diyor. Burada e, tabii ki F bire basıyorum ki düzelsin diye. Şimdi burada arkadaşlar konu şu. Görevleri seçtikten sonra, yani Previous Mission, Next Mission gibi görevleri seçtikten sonra en alttaki Reload Mission seçeneğine tıklamanız lazım. Yani bana görevi yükle seçeneği demektir en alttaki. O yüzden ben en alttakini göstermeye çalışacağım. F bire sürekli basıyorum. Titrememesi lazım ama titriyor. En alttaki seçeneği görmüş olduğunuz gibi seçtim ve numpad beş tuşuna bastığım andan itibaren o görevi bana yükledi. Herhalde Scorpion'la burada karşılaşacağız arkadaşlar.
Now, if I was a mercenary dressed like a scorpion, where would I be?
İşte yani bu şekilde gitmek istediğiniz görevleri veya video çekeceksiniz. Siz bir YouTuber'sunuz. Ben Scorpion Fight'ını çekmek istiyorum dediğinizde bu script modu işinize çok yarar.
Me, I'd end it now. But Octavius is paying, and he wants to torture you, which I respect.
İstediğiniz göreve sizi gönderir. O yüzden çekmek istediğiniz videoyu ister istediğiniz zaman istediğiniz yerde çok rahat çekebilirsiniz arkadaşlar.
Damn it! What did he inject me with?
Diyelim burada aynı zamanda arkadaşlar Scorpion'la dövüşürken ölümsüzlüğü açarsanız zaten yine ölmezsiniz, onu söyleyebilirim.
Whoa. Is that a sea of poison?
Zaten ölümsüzlüğümüz açıktı yanılmıyorsam.
Can't be.
Burada isterseniz F bire basarak e, sıfıra bastım.
This can't be real. Must be the poison. But I can't take any chances.
Health'ımı, sağlığımı gördüm ve ölümsüzlük açık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Gotta get to higher ground and analyze whatever he injected me with.
Yani bu Scorpion görevinde kesinlikle ben ölmem. Yani umarım her şeyi anlatabilmişimdir arkadaşlar sizlere. Bilmiyorum anlatabildim mi? Anlamadığınız konuyu yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Diyelim görev veya script modumuzu burada bitirelim arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.